Sevgili dostlar merhaba, bir yayında yine birlikteyiz. Ukrayna Savaşı Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın doğrudan çatışma alanı haline her geçen gün geliyor. Başka bir ifadeyle Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri vekalet yoluyla Ukrayna'yı desteklemekten savaşın içerisine, sıcak çatışmaya doğrudan katılmaya, müdahil olmaya son bir iki aydır daha bir ağırlık vermeye başladı ve bu işin sonunun nereye varabileceğini doğrusu kestirmek kolay değil. Geçtiğimiz hafta Ukrayna tarafından Rusya işgalindeki Kırım'a bir saldırı gerçekleştirildi. Saldırıda ölenler ve çok sayıda da yaralanan oldu. Bu saldırı özel bir saldırıydı. Yani daha önceki diğer saldırılardan biraz farklı bir saldırıydı. Çünkü Rusya'ya göre saldırı Amerikan ATACMS füzeleriyle gerçekleştirildi. Ve sadece ATACMS'lar kullanılmadı. Bu saldırıya Amerikalı görevliler de katıldı, dahil oldu. Saldırı Amerikan uyduları ve Amerikan insansız hava aracı vasıtasıyla gerçekleştirildi. Ruslar diyor ki bu saldırıyı Ukrayna'dan çok Amerikalılar yaptı. Amerikalılar bu saldırının doğrudan birinci derecede sorumlusudur. Rusya saldırıdan dolayı Washington'u sorumlu tutuyor ve Moskova Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisini misilleme yapabileceği konusunda resmen uyardı. Misilleme ne demek? Rusya diyor ki sen bana saldırdın, ben de sana benzeri bir şekilde saldıracağım. Bunu söylüyor. Misilleme benzeriyle demek. Böyle bir durum Ukrayna Savaşı'nın başından beri ilk kez yaşanıyor. Belki de Moskova'da bıçak kemiğe dayanmıştır. Sabırlar tükenmiştir. Kim bilir? Rusların tespitine göre Rusya'nın Harkiv'e dönük operasyonlarından sonra Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Avrupalı güçler savaşa ağırlığını koydular. Yani bu işi Ukrayna'ya bırakmadılar. Amerikan askerleri, Avrupa askerleri, uzmanları, silahları, efendim aklınıza gelebilecek değişik savaş kapasiteleriyle Batı Ukrayna'da Rusya'nın karşısında, Ukrayna'nın yanında ağırlığını iyice koymaya başladı. Bu da Rusların canını çok sıktı. Rusları tıkanma noktasına getirdi. Savaşa Batılılar doğrudan veya doğrudana yakın bir şekilde daha fazla karışmaya başladılar. Yani mesele sadece Amerikan silahlarının Ukrayna'ya verilmesi meselesi değil veyahut da Ukrayna'nın Amerikan silahlarını Rusya topraklarında kullanma iznini alması meselesi değil. Bunlar da önemli. Mayıs ve Haziran aylarında Amerika'nın Ukrayna'ya sağladığı silahlarda ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Mesela ATACMS'ların uzun menzilli, daha uzun menzilli versiyonlarının Ukrayna'ya verildiğini görüyoruz. Yüzlerce kilometre uzaktan artık Ukrayna Rusya'yı vurabiliyor. Rusya güçlerini etkili bir şekilde vurabiliyor. Ukrayna silahları son derece etkisizdi. Yani drone'la diyorlar ya biz sekiz yüz kilometre uzaktaki bilmem nereyi vurduk. Evet vuruyor ama E, onun imha gücü zayıf. Takım silahlara baktığınız zaman hem isabetli hem de imha gücünün oldukça yüksek olduğunu görebiliyoruz. Fakat bunları da Ukraynalıların kendi başlarına kullanmaları oldukça güç. Amerikan, İngiliz ve Fransız askerlerinin Ukrayna Savaşı'na müdahil olduğuna dair haberler her zaman çıktı. Yani savaşın başından beri bu, bu konuda dedikodu bazında, bazen de istihbarat sızıntıları şeklinde bazı haberler yer aldı. Mesela iki bin yirmi üç yılının ilkbaharıydı yanlış hatırlamıyorsam. Fransız, İngiliz, Amerikalı, başka NATO üyesi ülkeler de var. Askerlerin Ukrayna'da yer aldığını, görev aldığını Amerikan istihbarat raporları ortaya koyuyordu. Örneğin İngilizlerin Ukrayna'da savaştığını yine herkes biliyor. Öyle kırk elli askerle değil, özel kuvvetlere bağlı bazı askerlerin Ukrayna'da görev aldığına dair açıklamalar var. Amerikalı subaylar bazen ağızlarından kaçırıyorlar bir konuşma esnasında buna benzer bir şeyler söylemişlerdi. Ukrayna'da İngilizlerin büyük tecrübeler elde ettiklerini söylemişti bir Amerikalı general, hatırlayacaksınız. Aynı şekilde Amerikalıların da kırk elli askerinin, minimum kırk elli askerinin Ukrayna içerisinde yer aldığı resmi ve güvenilir verilere dayanarak ifade ediliyor. Ancak anlaşılıyor ki Mayıs-Haziran aylarından itibaren batılı asker ve görevliler Ukrayna Savaşı'na çok daha sert bir şekilde, çok daha doğrudan bir şekilde müdahil olmaya başlamışlar ve bunun sonuçlarını da zaten sahada görebiliyoruz. Sahada çok ciddi değişiklikler var. Rusya kuzeyde Belgorod bölgesinde ve doğuda Kırım bölgesinde çok sayıda hava savunma sistemini kaybetti. Kritik silah altyapısı da Rusya'nın imha edildi veya zarar gördü. Kuzeyden gelen Rus akını bu sayede durdurulabildi. Batılılar ağırlığını koyunca Belgorod'dan Harkiv'e doğru olan saldırılarda çok ciddi bir aksama meydana geldi Rusya açısından. Rusya böyle gider ise savaşın kendisi için çok can sıkıcı bir noktaya gideceğinin farkında. Moskova Batı'nın Ukrayna'ya bu şekilde dahil olmasını istemiyor. Bu konuda çok sert açıklamalar yaptılar, tehditlerde bulundular, nükleer savaş çıkar dediler. Kuzey Kore'ye gittiler, silah verme sözü verdiler, Kuzey Kore ile ittifak anlaşması yaptılar. Ya Putin yapabileceğinin maksimumunu yapıyor. Retorik olarak söylüyorum. Bunun ötesine de geçebilirler mi? Geçebilirler. Çünkü Batı'nın Ukrayna Savaşı'na bu şekilde ağırlığını koyması Rusya'nın kaldırabileceği bir şey değil. Hem ekonomik olarak kaldıramazlar hem de askeri anlamda Ukrayna'da Rus ordusunun beli kırılabilir. Rusya Ukrayna'ya çok zarar verebilir. Veriyor da zaten ama kendi ordusu da çok ağır tahribatlar görebilir. Bu nedenle buna bir dur demesi lazım. Batı'nın Ukrayna Savaşı'na bu şekilde doğrudan müdahale etmesine Moskova'nın dur demesi lazım kendisi açısından. Programın başında da söylediğimiz üzere Kırım'da bir saldırı gerçekleştirildi. Sivastopol'a dönük bir saldırı gerçekleştirildi ve bu saldırıdan hemen önce Ukrayna Rusya'nın stratejik erken uyarı radar istasyonlarına iki insansız hava aracıyla bir saldırı düzenledi.
Bunu da büyük ihtimalle yine Amerika'nın hedefleme yardımı sayesinde yaptılar. Amerika Birleşik Devletleri hava savunması için ağırlıklı olarak uydu erken uyarı yeteneklerine güveniyor. Yani uzaydaki uydularına güveniyor, dünya yörüngesindeki uydularına güveniyor. Rusya ise hala balistik füzeleri engellemek için tasarlanmış hava savunma sistemini uyarabilen kara tabanlı radarlara güveniyor. Yani Rusya'nın kara tabanlı radarlarını ortadan kaldırabilirseniz, etkisiz hale getirebilirseniz Rusya'yı hava saldırıları açısından savunmasız bir hale getirmeniz mümkün olabilir. Son saldırılarda Rusya'nın hava savunma füze sistemlerine ek olarak haber toplama ve iletişim merkezlerine de kara tabanlı radarlarına da çok ciddi ağır saldırıların yapıldığını görüyoruz. Sivastopol saldırısında, ki bu saldırı işte plaj bölgesinde de gerçekleşti. Bu saldırının aynı gününde Kırım'ın Vitino kentindeki N I P on altı diyebileceğimiz uzun menzilli uzay iletişim merkezi radar üssüne de dört adet ATACMS füzesi ateşlendi. Burası, yani Vitino kentindeki bu merkez aslına bakarsanız uzaya dönük, uzay çalışmalarına dönük bir merkezdi. Burası öyle bir merkez ki bu noktadan üç yüz milyon kilometre öteye kadar haberleşme, iletişim kurma imkanı var. üç yüz milyon kilometre uzay rakamları bunlar, astronomi rakamları. Yani Mars'taki bir rover'ı düşünün, Mars'taki bir uzay aracını düşünün. Rusya bu Vitino kentindeki merkezden oraya sinyal gönderebilir ve o uzay aracını hareket ettirebilir. İşte böylesine gelişmiş önemli bir merkezdi Vitino'daki N I P on altı uzun menzilli uzay iletişim merkezi. ATACMS'lar burayı vurdu. Rusya'nın en gelişmiş, en önemli haberleşme merkezlerinden birini vurdu. Burası askeri bir tesis miydi? Aslında Savunma Bakanlığı'na bağlı bir tesis. Ama Ukrayna Savaşı ile ilgili olarak buranın kullanılıp kullanılmadığını bilmiyoruz. Fakat dört adet ATACMS bunun için kullanıldıysa büyük ihtimalle Ukrayna Savaşı'nda bu merkez yoğun bir şekilde kullanılıyordu veya kritik bir şekilde kullanılıyordu. Amerikan istihbaratı ve yönlendirmesi olmaksızın Ukraynalıların dört tane ATACMS füzesini bir Rus radar sistemine, iletişim merkezine fırlatması pek düşünülebilecek bir şey değil. Ukrayna bunun dışında başka bir gözlem noktasını daha vurdu. Saldırıların hedefinde Rusya'nın iletişim ve erken uyarı sistemleri olduğu böylece çok net bir şekilde anlaşıldı. Eğer bu altyapı yok edilebilirse Rusya havadan gelecek tehlikelere karşı tamamen savunmasız kalabilir ve böylece bu ATACMS'lar olsun, HIMARS'lar olsun çok rahat bir şekilde Rusya topraklarını vurabilir. Özetlemiş olduğumuz bu saldırılar nedeniyle Kremlin yönetimi söylemini ve stratejisini değiştirmek zorunda kaldı. Hani bir tabir vardır ya, odadaki filden bahsetmeye başladı Ruslar.
Herkes Batı'nın Ukrayna Savaşı'na müdahil olduğunu biliyor. Ancak Rusya bunu bir noktaya kadar konuşuyor, bir noktadan sonra konuşmuyordu. Şimdi Rusya diyor ki Kırım'da Sivastopol saldırısının sorumlusu, faili Amerika Birleşik Devletleri'dir. Başka bir deyişle Moskova'ya göre Amerika savaşa doğrudan müdahil oluyor. Sivastopol saldırısı gibi saldırılara doğrudan katılıyor. Nitekim Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada saldırının Amerika Birleşik Devletleri yapımı misket içerikli ATACMS taktik füzeleriyle düzenlendiği hatırlatılıyor ve buna ek olarak saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna yapımı, ortak yapımı korkunç bir terör suçu olarak tanımlıyor. Burada terör kavramına dikkatlerinizi çekmek isterim. Rusya olabildiğince Batı'nın Ukrayna'daki desteğini terör olarak nitelemeye çalışıyor. Batı'yla terör kelimesini yan yana getirmeye çalışıyor. Bu ne olabilir? Bu korkarım ki ileride terör olarak, Batı tarafından terör olarak nitelendirilebilecek Rusya destekli eylemlere bir zemin de hazırlayabilir, bir meşruiyet altyapısı da hazırlama çabası olarak görülebilir. Rusya Dışişleri Bakanlığı'na göre saldırıda Amerikalıların rolü sadece ATACMS'ları temin etmek değildi. Saldırıdaki neredeyse tüm görevler Amerika Birleşik Devletleri uzmanları tarafından gerçekleştirildi. Örneğin hedefler Amerika uydu keşif verilerine göre belirlendi. Amerikan insansız keşif aracı Global Hawk Kırım yakınlarında uçuş gerçekleştirdi ve gerçek zamanlı veriler sağlayarak saldırıyı mümkün ve güvenli kıldı. Rusya'ya göre hedefleme ve uçuş görevlerini Amerika Birleşik Devletleri ordusu sağladı. Global Hawk biliyorsunuz uzun zamandır Karadeniz çevresinde, Karadeniz'in özellikle kuzeyinde faaliyet gösteriyor. Uluslararası alanda faaliyetlerini gösteriyor ama Rusya'nın sınırlarına olabildiğince yaklaşıyor. Yaklaşıyor ve Rusya'nın içinden veriler topluyor. Global Hawk modelinin içerisinde çok sayıda radardır, işte ne bileyim fre- frekanslara girme imkanı veren araç gereçler, aklınıza gelebilecek iletişimle ilgili her türlü istihbaratı sağlayabilecek makine ve teçhizat bulunuyor. Ve Ukrayna Savaşı'nın başından beri Amerikalılar Global Hawk'ları kullanarak Rusya içerisinde hedef belirliyorlar ve bu hedeflerin vurulması için Ukrayna'ya yardımcı oluyorlar. Ruslar diyor ki eğer Global Hawk'ın çalışmaları olmasaydı Sivastopol'daki saldırı gerçekleştirilemezdi. Sadece Global Hawk'ın değil, Amerikan uydularının da bu saldırıda, operasyonda rolü olmasaydı bu saldırılar yine gerçekleşemezdi. Yani Ruslar diyor ki Amerikalılar bu saldırıda çok sayıda askeriyle, uzmanıyla rol aldı. Bazı askeri uzmanlara göre ise Ukrayna Savaşı'nda aslında binlerce Amerikan askeri, binlerce NATO askeri bir şekilde görev alıyorlar. Amerikan uydularından, insansız hava araçlarından gelen veriler bir yerlerde değerlendiriliyor. Hedefleme yapılıyor. Hedef tespiti.
O hedefin vurulması konusunda çalışmalar yapılıyor. Hatta ve hatta o hedefin vurulması operasyonu da yine Amerikalı askerler tarafından temin ediliyor. Ve bunun için yapmanız gereken sadece ve sadece bir tuşa basmak. Bazı silahlar var ki bunları kullanmanız için hemen yanı başında olmanız gerekmiyor. Ohio'da, Nevada'da, Kaliforniya'da on bin kilometreden, on beş bin kilometreden uzaktan bile Rusya'daki bir hedefi Ukrayna'daki silahla vurmak artık mümkün. Ve Ruslar da bunu daha fazla fark etmiş gibi görünüyorlar. Rusya bunları hatırlatıyor ve misilleme tehdidinde bulunuyor. Ben de diyor bana nasıl saldırıldıysa o şekilde saldıracağım. Moskova resmi açıklamasında şunlar söyleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu korkunç saldırının suç ortağı olduğundan şüphe yok. Buna mutlaka cevap verilecek. Rusya Federasyonu topraklarında bu ve diğer terör saldırılarından sorumlu olan herkes cezalandırılacak diyor Moskova resmi açıklamasında. Başka bir deyişle Rusya Amerika'yı tehdit ediyor. Ben de seni vururum diyor. Öte yandan saldırının ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Moskova Büyükelçisi Tracy Rusya Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve Büyükelçiye Amerika sponsorluğunda kanlı bir suç eylemi gerçekleşmiştir denildi ve Amerika Büyükelçisi'nin yüzüne karşı Rusya'nın bir misilleme hazırlığında olduğu ifade edildi. Saldırının hemen ardından Kremlin sözcüsü Peskov da saldırının arkasında kimin olduğunu, teknik açıdan çok gelişmiş bu füzeleri kimin yönlendirdiğini çok iyi biliyoruz, anlıyoruz. Bu füzelerin fırlatılmasını sağlayanlar Ukraynalılar değil dedi. Ruslar intikam yemini ediyor, misilleme sözü veriyorlar. Peki Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne misillemesi nasıl olabilir? Bu birkaç şekilde olabilir. Direkt Amerikan ordusuna saldırabilirler. E bu saldırıyı açıktan yapmazlar. E yani açıktan yaparlarsa e, sıcak savaş başlar. Rusya'nın bunu şu aşamada isteyeceğini e, açıkçası düşünmüyoruz. Rusya Karadeniz üzerinde, Rusya sınırına yakın olan yerlerde Amerika insansız hava araçlarını düşürebilir. Bunu da sanki anonim bir kaynak yapıyormuş gibi, yani kendisi değil de başka biri yapıyormuş gibi göstermeye çalışabilir. Bu çok kolay değil. Geçtiğimiz yıl böyle bir kriz aslında yaşanmıştı biliyorsunuz. iki bin yirmi üç yılında Amerikan insansız hava aracı Global Hawk'ın işte R Q dört denilen bir versiyonu Rus e, hava sahasına çok yaklaştı. Ve yine böyle Rusya açısından sakıncalı faaliyetlerde bulunuyordu bu Amerikan hava aracı ve Rus savaş uçakları bu insansız hava aracını sıkıştırdılar ve düşmesine neden oldular. Rusya ile Amerika arasındaki soğuk savaştan sonra ilk sıcak temas bu oldu. Fakat olay büyümedi. İki tarafta olayın üstünü kapattı. Özellikle Amerikalılar alttan aldılar.
Benzeri bir durum yine gerçekleşebilir mi? Evet, gerçekleşebilir. Rusya'nın Amerika'dan intikam almasının bir başka yolu da, yani misilleme yapmasının bir başka yolu da Amerikan çıkarlarına zarar vermesidir. Farklı coğrafyalarda, mesela Avrupa'da Amerikan tesislerinin vurulması veya Amerika'ya karşı bir örgütün desteklenmesi, ona bazı bilgilerin ve silahların verilmesi. Yine Ruslar İran'a, Lübnan'a, efendim Hizbullah'a, Yemen'e bazı silah ve bilgi desteği de verebilirler. Yani Rusya'nın Amerika'ya zarar vermek için elinde çok sayıda aslında araç var. Çünkü Amerika'nın düşmanı çok. Rusya'nın bu açıklamalarından sonra Amerika Birleşik Devletleri çok rahatsız oldu. Hatta diyebiliriz ki panikledi. Çünkü Rusya'nın açıklamaları doğrudan bir savaşın kıyısında olunduğunu gösteriyordu. yirmi beş Haziran'da Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, Rusya Savunma Bakanı Belousov'a telefon açtı. Bu telefon görüşmesi Amerika Savunma Bakanı ile Rusya Savunma Bakanı arasında bir yılı aşkın bir süredir gerçekleşen ilk temastı. İlk temas. Başka bir deyişle bir yılı aşkın bir süredir Amerika'nın yüzüne bakmadığı Rusya ilk kez telefon açılarak muhatap alınmış oldu. Bu gayreti uzmanlar genellikle Rusya'yı yatıştırma çabası olarak görüyorlar. Çünkü intikam sözleri eden, misillemeden bahseden Rusya'yı bu telefon konuşmasıyla sakinleştirip ya öyle değil de şöyleydi, böyle değil de şöyleydi gibi bazı açıklamaları Amerikalı Savunma Bakanı yaptığını tahmin edebiliyoruz. İlginç olan ise Moskova'daki terör saldırısından sonra da Fransa Savunma Bakanı Rus muhatabını telefonla aramıştı. Amerika Savunma Bakanı ile Rusya Savunma Bakanı telefonda neler konuştular? Bu bir sır, çünkü iki tarafın da resmi açıklamalarına baktığımız zaman çok az şey söylüyor. Hatta bazı yanıltıcı ifadeler de görmek mümkün. Açıklamalara yine de biz şöyle bir bakalım. Pentagon'a göre Austin bu konuşmada Rus mevkidaşına iletişim hatlarını korumanın önemini vurgulamış. Yani Amerikalı bakan demiş ki daha çok görüşelim, daha çok telefon açalım. Sadece ben açmayayım, siz de bana telefon açın. Bu gerçekten ironik. Çünkü iletişim hatlarını koparan Amerika Birleşik Devletleri ve Batı. Rusları her yerde görmezden gelen Amerika. Hatta Rus yetkililerle mesela bir Macaristan, bir Slovakya, bir başkası görüşse bunu dahi büyük sorun yapan bir ülke Amerika. Hal böyleyken Amerikalı bakanın iletişim hatlarını korumaya önem verelim demesi gerçekten tuhaf bir ifade olmuş. Rusya tarafına baktığımızda ise Ruslar bu telefon konuşmasında Amerikalıları uyardıklarını söylüyorlar. Ne demişler? Demişler ki siz Ukrayna'ya silah temin etmeye devam eder iseniz, bilgi temin etmeye devam eder iseniz, bu savaşa bu şekilde müdahil olur iseniz bu savaş büyür. Çatışma tırmanır. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın demiş Rus yetkililer Amerikalılara. Fakat Amerikalılar dediğim gibi resmi açıklamalarında bu ifadelerden bir cümle olsun bahsetmediler. Benim endişem Ukrayna Savaşı'nın hızla daha geniş ve büyük bir savaşa dönüşüyor olması. Amerika, İngiltere ve Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna Savaşı'na her geçen gün daha fazla doğrudan müdahil oluyorlar. Amerikan uyduları ve insansız hava araçları saldırıların daha fazla parçası haline geliyorlar. ATACMS ve HIMARS gibi, Storm Shadow gibi Amerikan füzeleri, İngiliz, Fransız füzeleri de daha fazla savaşta sahne almaya başladılar. Silahlar çeşitlenecek, silahların miktarı artacak, silahların kullanımı da çok etkin bir hale gelmeye başlayacak. Saldırılarda batılı askerlerin doğrudan görev aldığını inkar etmek her geçen gün zorlaşıyor. Şimdi F on altılar yolda, yeni başka silahlar da bekleniyor. Dolayısıyla Avrupalıların, Amerikalıların bu savaşa daha fazla katılacağını söylemek yanlış olmasa gerek. Görebildiğim kadarıyla Pentagon bir yerde doğrudan çatışma olasılığını görüyor. Ruslarla sıcak bir çatışma ihtimalini çok net bir şekilde görüyorlar. Ne yazık ki bunu göze alıyor gibi de görünüyorlar. Başkanlık seçimlerinden sonra ne olur bilmiyorum ama Pentagon'un şu anki meseleye yaklaşımı eninde sonunda Ruslarla Amerikan güçlerinin bir yerlerde sıcak çatışmaya gireceği şeklinde. Yani benim tahminim en azından böyle. Ötelemeye çalışıyorlar. Hani acele etmiyorlar böyle bir çatışma için ama böyle bir çatışma olacaksa da bundan kaçınmayacaklarını hissettiriyorlar. Amerika doğrudan savaşı göze alırsa Rusya da ilk etapta bunu tercih etmez. Çünkü böyle bir savaşta yenilme olasılıkları oldukça yüksek. Bu nedenle Moskova'nın asimetrik savaşa ağırlık vermesi, cephe gerisinden, yan yollardan Amerika ile Batı ile mücadele etmesi mümkün. Avrupa'nın çeşitli noktalarında patlayacak bombalar, çıkacak yangınlar, sabotajlar, bunların sayılarında artış olabilir. Ölü sayıları, yaralı sayıları karşımıza çok büyük bir bilanço şeklinde çıkabilir. Şu ana kadar Avrupa'da bazı gizemli saldırılar oldu. Patlamalar, çatlamalar, sabotajlar oldu. Ama şu ana kadar görebildiğim kadarıyla herhangi bir ölü, yaralı olmadı. Ama bundan sonra olabilir. Terör hem Avrupa'da ama hem de Rusya topraklarında büyük bir patlama gerçekleştirebilir. Bunun Rusya kısmı da var. Rusya'da da gizemli saldırılar oluyor, gizemli patlamalar oluyor. Sonra Moskova saldırısı, Dağıstan saldırısı, bunları da bir tesadüf olarak değerlendirmek mümkün değil. Bunlara ilaveten Avrupa'daki, yani Avrupa kıtasında gerçekleşen bu Ukrayna üzerinden Rusya ile Batı arasındaki mücadelenin Orta Doğu'daki cepheyle birleşme ihtimali de var. Orta Doğu'da İsrail, Gazze, şimdi İsrail ile Lübnan arasında bir savaş çıkma ihtimali oldukça yüksek. Bunun İran bağlantısı var. Savaşın Suriye'ye sıçrama ihtimali var. Suriye'yi biliyorsunuz ağırlıklı olarak Rusya'nın verdiği güvencelerle ayakta duruyor. Esad'ın müttefiklerinden biri Rusya, biri İran. E şimdi burada da kazan kaynıyor. İlan edilmemiş bir takım savaşlar devam ediyor ve yakın bir gelecekte patlak verecek savaşları da görebiliyoruz. İşte Ukrayna Savaşı Orta Doğu Savaşı'yla birleşebilir. Birleşebilir, birbirini etkileyebilir. Şimdiden etkilenmeler başladı bile. Ruslar Lübnan'la İsrail arasındaki savaşın Suriye'ye sıçraması dolayısıyla kendilerinin de içinde olacakları bir denkleme sıçramasından endişe ediyorlar. Bu savaşın ortak paydalarından bir tanesi de İran'dır. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya insansız hava araçları temin ediyorlar. Büyük ihtimalle Mart-Nisan aylarından bu yana füzeler de gönderiyorlar. Seyir füzeleri de gönderiyorlar. İran aynı zamanda Orta Doğu'daki savaşlarında en önemli aktörlerinden bir tanesi. Yine bu denkleme Yemen'i de eklemek gerekiyor. Orta Doğu'daki savaş genişleyebilir, derinleşebilir, büyüyebilir. Ukrayna'daki savaş genişleyebilir, derinleşebilir, büyüyebilir. Ve bu iki savaş bütün dünyaya adeta sızıyor. Yani Orta Doğu'daki savaş Avrupa güvenliğine sızıyor. Ukrayna'daki savaş da bütün dünyadaki kıtaların hepsinin güvenliğine sızıyor. Onlarla ilişkili hale geliyor. Bu her geçen gün derinleşecek. Önümüzdeki yıl bunun çok daha farklı görünümlerini görebileceğiz. Biz yeniden bugünkü konumuza geri dönecek olur isek, Karadeniz'de Amerikalılar insansız hava araçlarıyla ve uydu bağlantılarıyla savaşa doğrudan müdahale olmaya başladılar. Geçtiğimiz yıllardan daha yoğun bir şekilde müdahale olmaya başladılar. ATACMS gibi Amerikan silahları ile bu teknik kapasitelerini birleştirdiler. Ve Rusya'nın karşı koyamayacağı, engelleyemeyeceği bir yok etme gücüne ulaştılar. Bu noktada bizi ilgilendiren bir noktayı da hatırlatarak programımızı tamamlayalım. Biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz altı tarihli Montreux Sözleşmesi Türkiye için bazı özel güçler tahsis ediyor. Türkiye İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kontrol eden devlet olarak Karadeniz'e özellikle savaş anında çok büyük miktarda silah gücünün taşınmasına mani oluyor. Büyük tonajlı gemilerin, mesela askeri gemilerin geçmesine bu sözleşme çerçevesinde izin verilmiyor. Fakat teknoloji o kadar gelişti ki Montreux Sözleşmesi günümüzde yaygın olarak kullanılan insansız hava araçlarının Karadeniz'de nasıl kullanılacağını tanımlamıyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri İtalya'daki askeri üssünden insansız hava araçlarını kaldırıyor, Karadeniz'e getiriyor. Hiç kimseden de öyle bir izin alma ihtiyacı da duymuyor ve Rusya'ya karşı bunları öldürücü bir şekilde kullanabiliyor. Ve Türkiye'de burada hiçbir şey yapamıyor. Çünkü neden?
Türkiye hattını zaten kullanmıyor bu hava araçları. Bunu da söyleyerek programımızı tamamlayalım. Son söz olarak da şunu söyleyelim. Ukrayna Savaşı hem görünür şekilde hem de görünmez şekilde kürenin hemen hemen her kıtasına, her bölgesine güvensizlik taşımaya, emniyet sorunu taşımaya devam ediyor. Batı ile Rusya arasındaki çatışmalar tırmanmaya devam ediyor. Ve en kötüsü Batı ile Rusya arasında doğrudan bir savaş ihtimali her geçen gün artıyor. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.